Hepinize yeniden arkadaşlar.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün e,
Brawl Stars oynayacağız.
evet geçelim.
Yanımda Ömer ve İrem arkadaşlar.
Burada çok iyiyiz. E, değil mi?
Evet.
Evet. Yani akıllıyız.
Evet, başlıyor şu an. Arkadaşlar bu videoya on bin like gelirse arkadaşlar yenisini çekeceğiz Brawl Stars videosunu.
Hayır arkadaşlar, yüz like yüz like gelirse devamını da çekeceğiz.
Arkadaşlar
Yani sesini açalım, bir şey olmaz.
tamam, konuşmayın.
Yani gerçekten bu videoya emek vereceğiz. Değil mi?
Evet arkadaşlar, şöyle karakterim var. Arkadaşlık isteği gelmiş. Efe bana kabul ettim.
Tabii.
Şimdi arkadaşlar hangi karakteri seçeyim ilk? Tek hesaplaşmada bir oynayalım.
Evet.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada İrem şarkı açacak, onu dinleyin siz.
Bakalım nasıl şarkıymış.
Ne olabilir belli. Arkadaşlar gerçekten Brawl Stars yani P U B G'den sonra gelen bir oyun herhalde. Çünkü yani herkes oynuyor. Abi sana daha iyi dedik, yenildin ya.
Ne yapayım?
Ben daha iyi oynuyorum aslında.
Evet. Yeniden oyna.
Devam edelim.
Ver ben bir kere oynayayım. Ben hiç oynamadım yani, bir kere oynadım ancak.
Karakter seçseydin ya.
Bir şey olmaz. Karakterim var benim.
Karaktersiz İrem seni.
Biraz kısalım.
Kutuları kıracağım.
Bu ne lan, tombik bu. Ta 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 ta.
Şimdi sıra bende.
Mal ya.
beş saniye işte. <laughs>
Şimdi
Arkadaşlar kupamızı düşürmeden duramıyoruz.
şimdi proloğumu görün.
Kupa düşünce para mı gidiyor, ne oluyor?
Ya ben kupa düşünce şurada yeni karakter gelecek. PlayStation karakteri gelecek.
Ay karakter ne olacak?
Bak bu gelecek.
sekiz bit.
Ne yapacaksın onu?
O karakter, yeni karakterim gelecek. O çok güzel.
Proloğumu görün arkadaşlar, nasıl güzel oynayacağım.
Ben beş saniyede yenildim. Aliş otuz kırk gibi. Ya bu oyunu ikinci falan oynadığım için. Yani bu P U B G e, Counter gibi bir şey yani. Ama bunun
Counter'a hiç benzemiyor ki.
adam öldürüyorsun işte ama bu adamı farklı bir şey yani.
Arkadaşlar kutulardan, mega kutulardan karakter çıkıyor.
Sağ ol Ali, sanki bilmiyorduk.
Ben bilmiyordum mesela. <laughs>
Selamünaleyküm Nita. Ben daha iyi oynuyorum arkadaşlar. Brawl Stars'ı yıllarımı verdim.
Yo yürü git lan.
Lan vallahi yıllarımı verdim. Şunu şuraya alayım da.
Arkadaşlar bu eskiden Brawl Stars'ı altına sıçıp duruyordu. Ömer arkadaş olmasana mal. La beni çok.
Sudaki yükü almam.
Bak bomba var, bir şey diyor orada, bir şey ya. Hadi.
İrem bu roket.
Oha üç kişi kalmış, aferin lan Ömer.
İrem roket var İrem burada.
Ali bence Ömer seni geçti, benden söyleyeyim sana.
Roketi kontrol et, adamı çarptır.
Nereye çarptın oğlum?
Huya!
Adama çarptım.
İki kalmış.
Aa, bir tane adam kaldı, onu öldürürsen maç bitiyor.
Ömer kazanmaktanmış.
Emoji atıyorum.
Lan Ömer çabuk!
Bir şey olmaz lan. Heyecanlandırmayın beni.
Ne bekliyorsun oğlum?
Kesin var. Aha Jesse gel buraya. Adam o işte ya.
Sıra bende.
Hayır.
Niye?
Bekle.
Ben yine birinci oldum lan.
Bir şey bekle.
İşte ben yıllarımı verdim bu Brawl Stars'ı.
Bence Aliş şey Ömer oldu.
Arkadaşlar beni rahatsız etmeyin.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü gerçekten bu e, emek var burada. Çünkü e, biz bunu yani bilmiyorduk ama bildik. E, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.